Şimdi diyoruz ya borsa kazandırmadı, kazandırmadı. Borsa ne yazık ki son bir buçuk yıllık süreçte, bir yıllık süreçte, bir buçuk yıllık süreçte küçük yatırımcıyı, bireysel yatırımcıyı çok üzdü. Ya borsa kumarmış deyip geri giden çok kişi var. Özellikle bir buçuk milyon yatırımcı sayısının altı buçuk yedi milyonlara getiren halka arz furyası, halka arzlar son bir buçuk yıllık süreç içinde, bir yıllık süreç içinde ne yazık ki kötü gidişatıyla beraber, o furyanın bitmesiyle beraber, taleplerin azalmasıyla beraber bireysel yatırımcının kaçtığı bir nokta haline geldi. O tavanlar bitti, tabanlar tekrar başladı. Hani halka arzlara katılan şirketler çoğunlukla borç ödemek için gelen şirketler oldu. Yani şöyle bir enerji sektörü şirketleri istenilen performansları bir türlü gösteremedi. Sinayi sektörü, otomotiv sektörü, hani üretim olsa bile kar marjlarının düşmesiyle demir çelik sektörü özellikle ne yazık ki yatırımcının istediği performansı gösteremedi. Peki son üç dört yıldır kim kazandırdı? Hangi yatırım araçları kazandırdı? Hangisine gitmemiz gerekiyordu? Ya da nasıl bir dağılım yapmamız gerekiyordu? Bunu aslında geriye dönüp baktığımızda çok güzel bir şekilde görebiliyoruz. Bakın, BIST yüz endeksimizin gidişatını görüyorsunuz. Tamam, biz BIST yüz endeksinin ağırlıklı taşıyıcı BIST otuz hisseler arasında bir portföy oluşturuyoruz kendimize ama arada sırada şöyle sürpriz hisseler seçmiyor da değiliz. Bunların arasında zamanında Kontrolmatik, Sasa'sı, Hektaş'ı yok muydu? Vardı. Gesan'ı, Europower'ı yok muydu? Vardı. Enerji sektörü şirketleri yok muydu? Vardı. Onlar önümüzdeki yıllarda da olmaya devam edecek ama endekse şöyle bir baktığımızda son dört yıllık süreç içerisinde, üç yıllık süreç içerisinde bakın bu haftalık grafik kazandırmamış mı? Düşmüş mü? Yani şöyle bir baktığımızda gayet güzel bir yükseliş trendi var. Tabii ki şu bölgede ne yazık ki şu bölgede tam artık o yükseliş trendini kırmış. Eylül iki bin yirmi dört itibariyle daha da derinleşmiş düşüş ama bu yükseliş trendini tekrar üzerine atabilirsek bence daha iyi noktalara gidecektir. Şu iki bin yirmi bire kadar gidecek olsak bakın Mayıs iki bin yirmi bir bin üç yüzlü puanlardaymış endeksimiz. Şu an kaç puandayız? dokuz bin sekiz yüzlü puanlardayız. Yani nereden baksanız bir altı kat yükseliş var. altı yedi kat. Yani son dört yıllık süreçte kademeli alıma devam eden, uzun vade yatırım yapan bir yatırımcı. Hani diyoruz ya dibin dibi var ya kardeşim. Örnek veriyorum işte Ereğli bu kadar düşer mi? Ereğli'yi dört yıl önce alan bir kişi istediği kadar dibin dibine düşsün. İstediği kadar dibine düşsün. E ondan sonra kalkıp Nasıl bu kadar düşebiliyor? Bu şirketin hak ettiği fiyat bu değil diyen de çok oluyor. Ama baktığımızda dört yıl önce alan vatandaş, şurası değil mi? Al, Mayıs iki bin yirmi bir. altı liradan almış, toplamış. Şimdi karşıda yirmi lira. Yani dibin dibi dediğimiz rakamlar bile dört yıl önceden beri toplayanlar için çok da güzel kazandırmış rakamlar. E tamam, dönemsel şirket, demir çelik şirketi, işte yurt dışı H R C fiyatlarına çok pahalı, Çin'e çok bağlı. Evet doğru. Karlılık marjları çok düştü. Evet doğru. E bunların toparlanacağı zamanlar da gelecek. Bunların daha iyi yerlere gideceği zamanlar da gelecek. Bakın biz çizmişiz. Yükseliş trendi, düşüş trendi, düşüş trendinin üstüne geçtiği zaman, yükselişe tekrar başladığı zaman şu Fibonacci'nin sıfır beş sıfır altı yüz on sekiz kanallarını takip edeceğiz. Umarız daha iyi yerlere gidecek. Neyse, çok uzatmayalım. Son dört yıllık süreçte bakın burada Sayın Akgül paylaşmış, Gizem Akgül. Son dört yıllık süreçte hangi yatırım kolları kazandırmış? Bakın iki bin yirmi birden başlayalım mı? iki bin yirmi birde dolar en fazla kazandıran taraf olmuş. yüzde yetmiş altı kazandırmış. iki bin yirmi ikide borsa yüzde iki yüz gitmiş arkadaşlar. ikiye katlamış iki bin yirmi ikide. iki bin yirmi üçte altın, iki bin yirmi dörtte altın. Yani iki yıllık süreçte altın yaklaşık yüzde seksen, yüzde elli iki artış sağlamış. Gayet güzel değil mi? Yani şöyle baktığımızda bu yıl bile, iki bin yirmi dört yılı bile mevduat yüzde elli iki kazandırmış. Hani faizin yüksek olduğu dönemlerde benim anladığım şey o. Faizi kolay kolay hiçbir yatırım kolu geçemiyor. Hani arsası olur, evi olur, işte arabası olur. Bunlar tabii ki belki işte spesifik bazı yönlerle geçiyor olabilir ama mevduatın yüksek olduğu dönemlerde parası olan götürüp faize yatırıyor arkadaşlar ne yazık ki. Yani güvenli liman diyor. Yani bir miktarını koyuyor. Belki çok parası vardır. İşte yüzde yirmisini borsada bırakıyor. Geri kalanını tekrar mevduata koyuyor. Bakın temettü endeksi, temettü hisseleri iki bin yirmi dört kötü dediğimiz yılda bile yüzde kırk yedi kazandırmış. Hani diyoruz ya, ya temettü candır. Şirket temettü verdiği zaman en azından bir güven kazanıyor. İşte olay burada bitiyor zaten arkadaşlar. Büyük yatırımcı olsun, küçük yatırımcı olsun. Temettü veriyorsa o şirket bir nebze olsun güven kazanıyor. Güven kazanınca satmaya insanların eli gitmiyor. Nasıl olsa ben uzun vadeciyim diyor. Nasıl olsa bu şirketler tekrar yükselişe geçecek diyor. Resmi anlamda enflasyon yüzde kırk dörtte kalmış. Bakın BIST yüz dışı şirketler yüzde kırk bir kazandırmış. Konut piyasası yüzde kırk. BIST yüz yüzde otuz dörtte kalmış bakın iki bin yirmi dörtte.
Dolar yüzde yirmide kalmış. Dolar geçen yıl da çok kazandırmadı. yüzde elli yedi yükselmiş bakın. Önceki yıl yüzde kırk dört ve iki bin yirmi birde en fazla kazancı dolar sağlamış. iki bin yirmi üçte konut daha çok kazandırmış. BIST yüz dışılar ve BIST temettü, BIST yüz yüzde otuzla yüzde elli altı arasında gitmiş gelmiş, yüzde otuz dokuz. Mevduat yüzde otuz beşte kalmış. Bakın iki bin yirmi ikide mevduat yüzde on dokuz. iki bin yirmi birde mevduat yüzde on sekizlerde kalmış. Dolar ve BIST yüz borsa yükselişi sağlamış iki bin yirmi bir yirmi ikide. yirmi ikide arkadaşlar. Yani şöyle bir geniş perspektiften baktığımızda eğer vadeniz beş yıl ve daha üzerindeyse yani borsada beğendiğiniz şirketlere, şöyle karını arttıran, temettü ödeyen şirketlere ufaktan yatırım yapmak, düştükçe alım yapmak, düştükçe biriktirmek sanki her zaman daha iyi gibi bir performans gösteriyor. Dediğimiz gibi temettü sektöründen şirketler, temettü ödeyen şirketler, bunu işte bir kural olarak belirlemiş şirketler uzun vadede hiç olmazsa BIST yüzden daha ayrışarak daha güzel performans gösterebiliyor. Hani diyoruz ya, ya biz bir endekse yatırım yapmıyoruz. Biz hisse seçiyoruz. Hisse bazlı yükselişlere bakıyoruz. E, tamam da o zaman da bazı şirketler endeksin altında kalabilir arkadaşlar. Bu da önemli. Hani BIST otuz içinde kalmak babında bence endeksli, endeksi çok sırtlamayan ama BIST otuz içinde bulunan, gerekirse temettüsünü güzel ödeyen, karını arttıran, ihracat yapabilen, borçluluk durumu az olan, hani şu F K'sı, piyasa defter değeri makul durumlarda sektöre yakın olan şirketlerden ufak ufak kademeli maaşınızın belli bir kısmıyla biriktirmek her zaman iyidir diye düşünüyorum. Hani uzun vadede yatırım tabii ki arsaydı, evdi, bunlar da önemli tabii ki, ama şimdi kalkan hadi iki milyona üç milyona bir arsa almaya çalışalım, ev almaya çalışalım. E, toplu paranız yoksa mecburen burada hisse senedi biriktirmek. Yani bir liraya, iki liraya, beş liraya, on liraya da hisse senedi var. Bunlardan biriktirmek her zaman sanki uzun vadede kademeli alımda bir öncelik tanıyacak gibi düşünüyorum ben. Dediğimiz gibi son dört yıllık dönemde tabii ki faiz, mevduat damga vurdu. Tabii ki dolar iki bin yirmi birden itibaren tutuldu, kaldı. E tabii ki BIST yüz endeksi de en pik kazandırdığı dönem iki bin yirmi iki idi. Ondan sonra yavaş yavaş düştü. Ama dediğimiz gibi temettü veren, karını arttıran, bunu da kendine bir kural bilen şirketlerde ufak ufak biriktirmek bence her zaman güzel, her zaman iyi. Umarız da öyle olmaya devam edecek arkadaşlar. Bu arada unutmayalım B E S. B E S'lerimizde de aynı şekilde fon alıyoruz değil mi? İşte hisse senedi yoğun fonlar. Bunlarda da bir nevi borsa yatırımı yapmış oluyoruz. Bence B E S'e de devam etmek her zaman iyi. Biz buradayız. Görüşürüz tekrar.